Yine sözü müziği bana ait olan bir eserim arkadaşlar. Gülo nedir benim senden çektiğim? Çisil çisil dertler yağar başıma benim. Ah Gülo nedir benim senden çektiğim, çektiğim. Gönül hazal olmuş lele zalim, bağrım bağrım yanıyor. Ah gönül nedir benim senden çektiğim? Gülo nedir benim senden çektiğim? Lele zalim, ah çektiğim. El yüzünden zalim tutmaz oldu elim ayağım. Titrer oldu yürek benim, can benim. Haram oldu gecem günüm, yar benim. Ah zalimin kızı nedir benim senden, senden, lele senden çektiğim. Gülo nedir benim senden çektiğim? Dört bir yanım sardı beni senin dertlerin. Viran oldu evim yurdum, yar benim benim. Yıkık viran bir bedenim var benim benim. Ah zalim gülo nedir benim senden lele zalim nedir çektiğim?
Zalimin kızı nedir benim senden? Zalim zalim çektiğim. Ah lele zalim, lele hain, lele zalim nedir senden çektiğim.